Otoseyir'den merhabalar. Ee, Can'la yine e, teknik konu üzerine konuşacağız. Konu da egzantrik mili araçlardaki ve önemi. Can, ben konuya çok o kadar uzağım ki topu tamamen sana atacağım yani burada. Ben anlamadığım konuları soracağım sadece sana.
Ta- tam da istediğimiz şey buydu aslında <laughs> programın işleyiş açısından. Şimdi egzantrik mili yani artık egzotik yerine kullanılan bir argo tabir halinde de e, gün içinde rastladığımız bir ifade. Çok egzantrik diye şey yapabiliyor insanlar. Yani söylenişi itibariyle ağza oturan bir yapısı var. E, teknik olarak silindirlerin içerisinde pistonlar yukarı aşağı inip çıkarken bu pistonların e, taze yakıt çekip e, kirli havayı hangi kanala e, göndereceklerini belirleyen sübapların açılıp kapanmasını ve bu açılıp kapanma zamanlarının yakıt e, yakma verimliliğinde çok ciddi payı olduğundan dolayı ayarlanmasından sorumlu olan mili egzantrik mili denir. Egzantrik mili tahrikini kranktan alır. Krank milinden zincir veya dişli e, sistemi veya kayış vasıtasıyla e, hız alarak e, üzerindeki kamlar e, sayesinde, yani eliptik e, şeyler sayesinde, çıkıntılar sayesinde sübapların e, ileri geri oynamasını, açılıp kapanmasını sağlar. Açılan sübabın geri kapanması genellikle yay vasıtasıyla gerçekleşir. Genellikle diyorum çünkü Ducati'nin kullandığı desmodromik sistem var. Onda hem yukarı hem aşağı oynamasını sübapların egzantrik mili e, üstleniyor. Çok farklı e, şeyleri mevcut. E, üretim e, sistemleri mevcut egzantrik mili hususunda. Şimdi öncelikle doksanlı yıllardan bir e, alıntı yapalım. E, spor otomobillerde, özellikle G T I'lerin yanında, hele ki Honda'larda, Suzuki'lerde D O H C yazar. E, açılımı Double Overhead Camshaft. Yani e, üstten çift egzantrik. Şimdi egzantrik mili yerleşimi itibariyle söylediğim gibi crank milinden güç alan bir sistem olduğu için e, motor bloğunda farklı yerlere konumlandırılabilir.
Hı hı.
Şimdi ilk e, üretim yapıldığı zamanlarda, işte ilkel motorlarda diyelim, e, O H V sistemi veya S V, Side Valves veya Overhead Valves sistemleri tercih ediliyor. Bunlar da nedir? E, temel farklılık. Egzantrik mili silindirin tepesinde değildir. Piston üzerinde çalışmaz. Aşağıda crank milinin kenarında çalışır. Dişli tahrikiyle devir alır. E, pistonun tepesindeki sübapları itmek için de push rod, yani itki çubuğu kullanır. Dolayısıyla bu e, sübabın açılıp kapanması için gerekli olan kütleyi çok ciddi miktarda artırır. Hareketli bir e, şey mekanizmanın büyümesi söz konusu. Ve sübap motorun yapısında en yüksek süratte çalışan e, malzeme olduğu için hareketli parçalar arasında e, üzerine çok ciddi gravitasyon kuvvetleri biniyor.
Hı hı.
Motorun e, yüksek devirlere çıkmasını sübap sisteminin ağırlığı e, çok ciddi miktarda etki ediyor.
Bu sistemin verimsiz kabul edilmesi ki zaten side valves denen sistem e, eski Amerikan V sekizin özellikle e, hot rodlarda çıkarttığı karakteristik farklı bir ses vardır. O yüzden flathead diye geçer. Ford'un bin dokuz yüz otuzlardaki motorlarında kullanılır. E, flathead silindir e, kafasının dümdüz olması. Üzerinde hiçbir çıkıntı yok. E ne var? Yanma odasının kenarından aşağıdan itilen sübaplar e, uçları yukarı bakacak şekilde itiyorlar. Hem e, yanma odasının şekli bozuk hem ateşlemenin e, şeyi berbat, e, kalitesi berbat. Bir sürü çiğ yakıt atıyor ama güzel ses çıkarıyor diye hala e, tercih ediliyor. E, güncel motorlarda bunlar tamamen kullanılmayan teknolojiler oldu artık. Sadece büyük e, Amerikan V sekizleri, bloktan egzantrik sistemini günümüzde hala kullanmaya devam ediyorlar. E, kitapçıkta O H V diye geçer.
Kullanma sebepleri halen iyi ses çıkarması mı?
<laughs> İyi ses çıkarmasının yanında biraz da klasik mimari oluşu, trigger kayışı.
Hı hı.
Birçok insanın e, hani korkulu rüyasıdır trigger kayışı, e, kopması, değişimi.
Hı hı.
E, bunu elimine ettiği için tercih ediliyor ama motorun maksimum devir kapasitesini epeyce sınırlayan, verimliliğini azaltan bir e, sistemdir e, şey, bloktan egzantrik.
Evet. Hı hı.
Bunun işte güncel versiyonlarda, güncel motorlarda daha sık tercih edilen e, uygulaması overhead camshaft. E, şimdi O H C veya D O H C diye geçer. O H C sistemi tek e, kam milinin hem e, emme sübabı hem egzoz sübabına veya sübaplarına kumanda ettiği sistemdir. E, bu motorlarda hani değişken zamanlama sadece tek e, şey üzerinden gerçekleştirilebileceği için, tek egzantrik mili üzerinden gerçekleştirilebileceği için seçenekler sınırlıdır. Ama üretim kalitesi itibariyle e, şeydir, e, yüksek kaliteye düşük e, maliyetle ulaşmak kolaydır, avantajlıdır. Daha basit yapıya sahiptir. Ee, yakın geçmişte kullanılıyordu. iki binli yılların başına kadar tercih ediliyordu. Hala Honda bazı motorlarında tercih ediyor bu tek egzantrik milini. Ee, sekiz valve bunun karakteristik şeyidir. Ee, hani piyasada bilinen sekiz sübaplı ifadesi.
Hı hı.
Birçok eski motor için, özellikle karbüratörlü motorlarda e, çok sıkça karşımıza çıkan şeydi, hadiseydi. dört silindir, silindir başına iki sübap demek. E, on altı valve motorlar, e, hatta yirmi valve de olabiliyor. dört veya beş sübap. E, sübabın yapısı yuvarlak olduğu için piston yüzeyinde, yanma odası üzerinde ne kadar e, çok sayıda sübap kullanırsanız aslında açılıp kapanan şeyi, yani yüzey alanını o kadar genişletmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Verimlilik konusunda işte söylediğim gibi hani sübabın ağırlığı çok önemli ya, motor sporlarında titanyum, magnezyum alaşımlı sübaplar bile tercih ediliyorlar. E, binek otomobillerde de artık turboların da etkin kullanımıyla çok ciddi şeylere, e, teknik dayanım sınırlarına yaklaşıldı. Dolayısıyla hani aklın yolu bir gibi. dört silindir başına dört sübapta bir uzlaşıya varıldı.
Bir ara bir söylenti çıkmıştı. İşte Volkswagen mi Audi mi Türkiye'ye getirdi Motorları on altı valve yerine on iki valve e, gibi bir ara öyle bir söylenti çıkmıştı.
İşte şey hani söylediğim gibi o güç kısması hadisesi çok sık karşılaşılan bir konu.
Bu verimliliği sonuçta birebir etkileyen bir olay değil mi Can?
Tabii tabii ama verimlilik farklı açılardan ele alınabilir.
Evet, evet.
Yakıt verimliliği, yakıt tüketim,
Ya on iki valve ile on altı valve arası şeyini kıyaslarsak ya da.
işte söylediğim gibi üretim kalitesini aynı maliyette arttırabiliyorsunuz.
Hı
Dolayısıyla motorun daha uzun süre istikrarlı çalışması, motorun kullanım ömrünün uzaması açısından avantajlı olabiliyor bazı durumlarda.
hı.
Volkswagen'in sekiz valflik, işte bir nokta altı litre yüz iki beygirlik motorları yakın zamana kadar kullanıldı.
Hı hı. Evet.
Halen piyasada gezen birçok, özellikle işte kompakt sınıf modelde Golf olsun, Audi A üç olsun tercih edilen motorlar.
Hı hı.
Başarılı da sayılırlar ama hani yakıt tüketimleri modern emsallerine göre birazcık daha düşük. Şu anda Ford'un kullandığı şeyler var. Artık neredeyse bütün üreticiler değişken sübap zamanlama sistemine geçtiler. Ford'un kullandığı şeyler var. Tek e, egzantrikli modeller vardı yakın zamana kadar ama şimdi dediğim gibi piyasayı domine etmiş vaziyette. Çift, üstten çift egzantrik e, tertibatları. E, bu doksanlı yıllarda performans simgesi olarak hani otomobillerin sağına soluna yapıştırılan bir ibareydi on altı valf veya işte D O H C e, sistemin temel esprisi budur.
Hı hı.
Ne kadar çok sübap kullanırsanız sürtünme ve e, ataleti e, kritik noktaya yaklaştırmadığınız sürece motorun devirlenmesini, gaz alışverişini o kadar rahatlatırsınız.
Günümüzde bu kullandığı teknolojiyi arkasına yazan halen var mı?
<laughs> E, hobi olarak e, yazanlar var ama e, çift egzantrik yerine artık değişken sübap zamanlaması biraz daha performans çağrıştıran bir ifade olduğu için o bile terk edilmesine rağmen ufaktan ufaktan artık o kendine kaputların üzerinde, çamurluklarda, marşpiyelerde yer buluyor ifade olarak.
Hı hı.
E, piyasada bu sistemi en uzun zamandır kullanan firmalar Honda ve B M W. B M W'nin Vanos, e, Honda'nın VTEC e, tertibatları.
Honda'nın VTEC'i mesela ben B M W'nin neydi?
Vanos.
Hiç duymadım mesela ama Honda VTEC hep duymuşuzdur yani.
Tabii tabii. İşte piyasada model adından ziyade e, motorun teknolojisiyle e, hitap ettiği için ustalar, e, meraklıları böyle bir algı oluştu. E, sistemin esprisi demin söylediğimiz gibi sübapların açılıp kapanma zamanlamaları motorun çalışma karakteristiği açısından çok ciddi önem arz eder. Siz yüksek devirlerde daha uzun süre açıp açık kalmasını istediğiniz sübapları göre şeye takarsanız, egzantrik mili takarsanız arabanın alt devirlerdeki çekişi ve yakıt sarfiyatı çok ciddi miktarda artacaktır. Şehir içinde kullanışlı olmaz yani.
Evet.
Modifiye edilen bazı otomobiller var piyasada. Dereceli egzantrik mili uygulaması yapılmış. Arabayı park edemiyor adam sahibi. Basit alışveriş merkezine park edecekken dört defa beş defa stop ettiriyor motoru. Çünkü iki bin devrin altında motor ölü, güç vermiyor.
Evet.
Ee, işte mühendislerin kafasındaki temel e, soru işareti buydu yakın zamana kadar. Ha, bunu değişken sübap zamanlaması tekniğiyle açtılar. Şöyle ki, e, sübabın üzerindeki kamların dizilişini, açılarını e, farklı bir hidrolik kontrol ünitesiyle e, değiştirerek e, Egzantrik milinin üzerindeki derece sistemini motorun devir bandıyla orantılı olarak artırıp azaltabiliyorlar. Dolayısıyla sübapların daha erken veya daha geç açılmasını, pistonun konumuna göre daha erken veya daha geç açılmasını e, hareket halindeyken gaz pedalının durumuna veya işte şeye göre değiştirebiliyorsunuz. E, motorun yük durumuna göre değiştirebiliyorsunuz. E, Bu da zaten e, turbo sistemlerinin gelişmesiyle birlikte kombine edilince bugünkü e, saçma performans değerleri sunan mikro motorlar veya e, korkunç güç yüz yetmiş beygir gibi çok korkunç güçler verirken yüz seksen beygir gibi altı litre yakıt tüketen motorların üretilmesi mümkün oluyor.
Saçma derken yani bir dörtte yüz altmış yüz yetmiş beygir gibi.
Değişken sübap zamanlamasının e, temel prensibi bu. Sübapların açılıp kapanma zamanını değiştirmeye göre firmadan firmaya bunlar çok farklı isimlerle e, şeylerine yer buluyor, kendilerine yer buluyor. İşte V V T I var, VTEC var, Vanos var. Aklıma ilk gelenler bunlar. E,
V V T I hala arabaların bazı arkasında görmüyor muyuz?
e tabi işte bu demek.
Hı?
Temel olarak bu demek. Hani performans çağrıştıran bir şey herhalde iyi değil insanlar alıyorlar ama hani ne olduğunu bilsinler bu vesileyle.
Ee, peki şimdi arkalarına yazdıklarına göre demek ki bu sistemin kullanılmadığı modelleri de var mı? Yani şöyle mesela bu V V T I şeyin değil mi?
Tabii ki.
Ee, e, Toyota'nın.
Toyota'nın
Toyota'nın diyelim ki Corolla'sını ele alalım. Corolla'sında bunun V V T I'nin kullanıp kullanılmadığı modeller de olabiliyor mu?
olabiliyor. Ford'un işte yakın zamana kadar ürün gamında hani hem değişken sübap zamanlaması olan hem de olmayan modelleri vardı.
Hı hı.
Ee, değişken sübap zamanlamalı bir nokta altı litre yüz on beş beygir veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Değişken sübap zamanlaması olmayan motor yüz bir beygir veriyordu. İki motorun arasında hacim aynı olmasına rağmen böyle bir güç farkı ve bunun yanında yakıt tüketim açısından da şey daha avantajlıydı değişken sübap zamanlaması.
Hı hı.
Çünkü daha verimli bir motor. Ee, satın alırken birazcık daha pahalı tabii. O yüzden genellikle filolar şeyi tercih ettiler.
Hı hı.
Filo alımları. Ee, klasik egzantrik milli motoru tercih ettiler. Ee, değişken sübap zamanlamasının şimdi çok e, daha ileri boyuta taşınmış versiyonu Fiat e, piyasaya sürdü. Multi-Air tabir ettikleri sistem. Ee, yok değil.
Bu Multijet de mi oradan geliyor aslında?
O şey yapmaya çalışıyorlar.
Farklı.
Akrabalık bağı belli olsun diye motorlarda.
Hı hı.
Yani bütün motorlara multi takısı koyuyorlar.
Evet.
E, Multi-Air sistemi egzantrik mili ile sübapların arasına küçük hidrolik yastıkçıklar koyuyor. Dolayısıyla siz e, araya hidrolik tertibat yerleştirdiğiniz için istediğiniz gibi mekanikten bağımsız özgürce sübapların açılıp kapanma zamanını, açık kalma sürelerini değiştirebiliyorsunuz. Bu sistem e, çok ciddi avantaj sağlıyor Fiat motorlarına, hacimdaşlarına nazaran.
Şu anda halihazırda kullanılıyor mu?
E, tabii şu anda kullanılıyor.
Hangi modellerde mesela?
İşte bütün Fiat modelleri zaten aynı motorları paylaşıyor.
Hı hı.
bir nokta dört litre multi-air motor bu demek.
Anladım.
Farklı şeyleri, farklı versiyonları da önümüzdeki yıllarda çıkacak.
Sunduğu avantajlar ne oluyor Can peki bunun? Yani yakıt tüketimi mi, verimlilik mi, daha yüksek beygir mi?
İşte motorun işlemci sistemiyle, yani elektronik kontrol ünitesiyle sürücünün gaz pedalına uyguladığı gücün karşılaştırması söz konusu. Hatta turbolu modellerde bir de turbo basıncının değerlendirilmesi söz konusu. Bütün bu parametreler işlenerek motorun optimal harcaması gereken yakıt ve çekmesi gereken hava miktarı hesaplanabiliyor. Siz e, bir nokta dört litre motor arabanın motoru ama saatte seksen kilometre sabit süratle giderken aslında bir nokta dört litrenin tamamına e, ihtiyacınız yok.
Hı hı.
Bunu e, sübabın açılıp kapanma zamanını çok azaltarak sanki motoru sekiz yüz cc'ymiş gibi çalıştırmayı hedef alıyor. En basit anlatımı böyle yapılabilir yani aslında çok <laughs> şey değil ama doğru değil ama mantık aynı.
Evet. Hı hı.
Ee, siz aynı şekilde istikrarlı çalışacak bir bir nokta dört litrelik motor yapmanız gereken teknolojiyi gaza tam yüklendiği zaman motoru bir nokta altı litreye kadar sanki çıkartıyormuşçasına performansını sübapların açılıp kapanma zamanını artırarak üst devirlerde rahatlamasını sağlıyorsunuz. Ve bütün bunları hiçbir tuşa dokunmadan, hiçbir ekstra e, sürücüye yük bindirmeden elektronik tamamen kendi kendine hallediyor.
Burada tabii e, kullanılan e, yazılımın mavi ekran vermemesi lazım.
Tabii ki. Tabii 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 o çok önemli.
<laughs>
O yüzden işte mümkün olduğu kadar çoklu adette üretim yapmaya çalışıyorlar ki o e, karmaşık pahalı ünitenin birim maliyeti aşağı çekilebilsin. O yüzden bütün motorlarını kullanıyorlar.
Peki Can, şöyle bir soru sorayım. Mesela bu çok teknik konu aslında değil mi? Yani teknik konu.
E, öyle.
Ben anla- anlamadığım için şu açıdan soracağım sana.
İşte mümkün olduğu kadar şey.
Kullanıcılar, müşteri araba satın alırken e, yani şu sistem, şu teknoloji artık eski kaldı, verimli değil diyebileceğim bir şey kaldı mı? Yoksa piyasada artık firmalar bu olayı aştı mı artık?
Yani e, artık şimdi bütün motorlar belli bir, özellikle Avrupa'daki emisyon yasaları, Amerika'dakiler zaten çok sıkışık. Avrupa'daki emisyon yasalarından dolayı e, mecburen bir hizaya çekildiler üreticiler.
Hı hı.
Ürün gamlarındaki motorları e, mümkün olduğu kadar artık düşük hacimli, turbolu ve işte değişken sübap zamanlamalı olarak tercih ediyorlar. E, bu sistemlere sahip olmayan motorlar hani zaten kelepir tabir edilecek modellerde daha çok filo alımları için e, Türkiye'ye getirtilen düşük donanımlı, işte uygun maliyetli olması odaklı modellerde kullanılıyor. Hani bunu tercih eden müşterilerin e, bir eksiklik olarak çok da algılamaları gereken bir durum değil. Yani sıfır araba alacakken neden bunu alayım ki? Yani ne yarıyor diye sormaz zaten insan. Çünkü o motor öbüründen on beş beygir, yirmi beygir daha kuvvetli.
Evet.
Yani gözle görülür bir artısı var. Kullanım karakterine de bu çok ciddi miktarda yansıyor tabii.
Hı hı. Anladım.
Önemli bir avantaj. Ee, değişken sübap zamanlamasının tek egzantrik miline uygulananları var. Çift egzantrik miline uygulananları var. İşte B M W'ler çift vanos kullanıyorlar. Hem e, Fiat motorunda sadece emme sübabının şeyini değiştirebiliyorsunuz. E, zamanlamasını değiştirebiliyorsunuz. Emme ve egzoz sübabını aynı anda da değiştire-, değiştirilebildiği motorlar var. Daha çok performans odaklı e, lüks segmentte otomobillerde görebiliyoruz. Çünkü hani bu pahalı bir sistem olduğu için kullandığınız motorun e, bu verimliliği gerçekten e, hakkını verebilecek bir motor olması lazım.
Evet.
Ve öyle bir modelde yer bulması lazım. Aksi takdirde küçük otomobillerin fiyatlarını çok ciddi miktarda yukarı çekebilen bir şey, aksesuar.
Evet. Bu arada biraz önceki ses programın bittiğiyle ilgiliydi. E, tren sesimiz.
Hmm. Evet, yeni stüdyomuzun güzellikleri.
Evet. E, ağzına sağlık Can.
Teşekkür ederim.
E, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.